Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blackpink yani Blackpink şeyini çalacağız. Şarkısını çalacağız. Hadi bakalım başlayalım. Forever Young çalacağım ben. Grand Piano'yla. Birazcık sesini kısalım arkadaşlar. Evet, şimdi şey yapmasını bekleyeceğiz. Dolmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar Forever Young veya Blackpink bilen varsa şey yani söyleyebilir. Bakalım ne kadar gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı iyi gittik bu arada. Arkadaşlar bu şarkı bitince ben bitireceğim yani şeyi. Arkadaşlar yıldız aldık. Yani yanacağım arkadaşlar sizin için şarkı bitince. Başka bir şarkıya geçeriz. Kiss and Makeup'a geçmek istiyorum ben. Dua Lipa ile Blackpink'in yaptığını.
Ama arkadaşlar daha bitmedi nedense şarkımız. Ya birazcık uzunmuş. İnşallah yanmam. Evet arkadaşlar, bitiyor şu an şarkımız. Bilenleriniz varsa şarkımızın bittiğini anlarlar. Arkadaşlar inşallah burada şey yapmam. Arkadaşlar şarkımız bitmiyor. Bir de zorlaştı arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi altınlarımızı toplayalım. Arkadaşlar buradan iki yıldız almışız. Şimdi geçelim ve şeyi oynayalım arkadaşlar. Ee, neydi? İsmini unuttum. Kiss and Makeup oynayalım. Evet. Arkadaşlar bunun piyanosu birazcık değişik ama olsun. Yani Dua Lipa ile Blackpink'in yaptığı şey biliyorsunuzdur. Şimdi ikinci şarkımızda bitirdikten sonra videomuz arkadaşlar bitmiş olacak. Şimdi başlayalım. Evet, değişik demiştim ya arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bunu bitiremezsem şaşırmayın. Çünkü arkadaşlar yani bu bayağı bir zor yapılıyor. Bunların bölümü zor yani şu şarkının.
Aa, arkadaşlar yandık. Arkadaşlar yandık. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugün arkadaşlar böyle Blackpink piyano oynadım. İnşallah beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.